Merhaba arkadaşlar, Siemens NX eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıradaki komutumuz Mirror Curve komutu. Adından da anlaşılacağı üzere yapmış olduğumuz curve'ü aynalamamızı sağlayan bir komut. Bunun için bir new diyelim. Bir model açalım. Şöyle de ismini mirror curve.prt yapalım. Tamamdır. Şimdi ilk başta XY düzleminden bir önceki yaptığımızı tekrar yapalım. Ondan sonrasında bakarız şimdi. Bir dikdörtgen çizelim. Tamam. Finish sketch diyelim. Sonrasında şu yüzeyi değil. Şu yüzeyi yok. Nereden seçsek? Üzerine oturtacağız biz bunu. Şöyle bakalım. Neyse. Sketch seçelim. Şu şekilde düzlemimizi seçelim. OK diyelim. Burada da bir spline oluşturalım. Şöyle bir spline'ımız olsun. OK diyelim. Şu şekilde bir spline'ımız var. Curve kısmına gelip şöylece bir önceki yapmış olduğumuz Combined Curve'e tıkladık. Birinci curve'ümüzü seçtim. Curve 2 seçtim. Show Result diyelim. Apply diyelim. Kapatalım. Şimdi Sketch 1, bunu bir hide'layalım. Sketch 2, şöyle spline'ı seçelim. Hide diyelim. Şimdi gördüğünüz gibi bir spline oluşturmuş oldu. Hatta bu spline'ı şöylece birleştirebiliriz. Build curve diyelim. Burayı seçelim. Curve 2'de de şurayı seçelim. Apply diyelim. Gördüğünüz gibi buradan yapmış olduk işlemimizi. Şimdi home kısmından bir datum plane oluşturalım arkadaşlar. Neresi olsun? Buraya göre bir datum plane oluşturuyorum. İşte bunu yapma bana ya. Tekrar geleyim. Şu düzleme göre bir datum plane oluşturalım. Datum plane'imizin uzaklığını ben hemen nasıl yapsak? Burayı 20 mm değil, 200 mm yapalım. Bakalım şöyle bir. Oraya değil. Şöyle bir dakika. Şöyle düzenleyelim. Şu yönde olsun. Tamam. Okey. Zaten sonsuz olduğu için çok bir düzenleme yapmama gerek yok. Okey dedim. Şimdi gelip curve kısmındaki mirror curve komutuma tıkladım. Hangi curve'ümüzü biz şey yapacağız, mirrorlayacağız dedik. Orayı okey. Nereye göre mirrorlayacağız? Buraya göre dedik. Show result dedim. Apply dedim. Kapattım. Gördüğünüz gibi bu seçili olan düzleme göre bir aynalama işlemi yapmış oldu. Devam edelim. Tekrar bir çoğaltalım biz bu durumu. Ben burada hemen şu düzlemi seçmek istiyorum. OK dedim. Bu düzlemim seçiliyken şimdi gelip tekrar curve'e tıkladım. Curve kısmından hemen şöyle mirror curve'e tıkladım. Nereye mirrorlayacağız? Bunu, bunu, bunun tamamını nereye göre mirrorlayacağız? Şuraya göre show result dedim, apply dedim, kapattım. Gördüğünüz gibi aynısından iki tane 4 tane oluşturmuş oldu. Hatta bunları da şöyle bir hide dersek, şuraya gelelim. Şuna da böyle bir hide diyelim. Gördüğünüz gibi 4 tane aynı curve'den mirror komutunu kullanarak oluşturmuş olduk. Umarım anlaşılır olmuştur. Curve'leri mirrorlamak için mirror curve komutunu aynalamak için, aynısından oluşturmak için mirror curve komutunu kullanıyoruz. Umarım anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.